Merhabalar, ben Yalova Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi Grafik Tasarım Bölümünden Doçent Dilek Çulha. Grafik Tasarım Bölümü görsel iletişimin hızlıca yayıldığı günümüzde hem sanatın hem de ticaretin bir kolu olarak eğitim anlayışını oluşturmaktadır. Bölümümüzdeki dersleri dört bölüme ayırabiliriz aslında. Birincisi el yetisini geliştiren dersler, ikincisi dijital platformda teknolojik anlamda onların gelişimini sağlayabilecek dersler, üçüncüsü basım yayın organları üzerinden yapılabilecek tasarımlar, dördüncüsü de fikir üretmeyi sağlayacak kuramsal alanlar olarak tanımlanabilir. Dijital çalıştığımız için daha çok bilgisayar programları üzerinden çalışıyoruz. Bilgisayar atölyelerimiz, özgün baskı atölyelerimiz, desen atölyelerimiz bulunmaktadır. Özgün baskı el yetisinin geliştirebilen yaklaşık 400 yıllık bir tarihi olan bir baskı türüdür. Matbaanın icadından bu yana varlık gösteren bir baskı türüdür ve biz bununla beraber çocuğun ya da öğrencinin bir çalışmayı en son aşamaya getirme yöntemlerini öğretmeyi planlıyoruz. Yani matbaa tekniklerini de öğretiyoruz. Aynı zamanda el yetisiyle, desen dersleriyle geliştirdikleri el yetisiyle çocuklar bunları dijital platforma taşıyarak işte Photoshop, Illustrator gibi çizim programlarını, üç boyutlu programları, web tasarımları, interaktif tasarımları, kitap tasarımları gibi birçok tasarım disiplinine ait görsel tasarım metotlarını öğrenebiliyorlar. Mezuniyet projemiz son 4. sınıfta yer almaktadır. Öğrenciler burada kurum, kuruluş, herhangi bir işletmenin bütünlüğü olarak tüm tasarımını ele almaktadırlar. Ve bu tasarımı dijital platformda, basılı alanlarda ve bir kurum kimliğini geliştirebilecek tüm platformlarda bir grafik tasarım sorununa yönelik çözüm oluşturmayı planlamaktadırlar. 2020 yılında Yalova Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi olarak Sanal Yansımalar adı altında uluslararası jürili karma sergi düzenlendi. 500'e yakın katılımcıyla gerçekleşen bu sergi epey ses getirmişti. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra görsel tasarım platformunun olduğu birçok alanda çalışabilirler aslında. Reklam ajansları, matbaalar, serbest çalışmalar, web kuruluşları veya şu an video Dijital alanda olabilecek, yani işin açıkçası görsel tasarımın var olduğu tüm alanlarda öğrencilerimiz çalışabilirler. Her şeyden önce öğrencilerin mesleği tanıması gerekiyor ve çünkü grafik tasarım araştırmak, üretmek, tasarlamak üzerine konumlanmış bir meslek. Bu da çok fazla çaba demek. Bu çabayı da sarf edebilmek için de bu işi sevebiliyor olmak lazım ya da sevmeyi öğrenmek lazım. Bu anlamda öğrencilerden beklediğimiz bölümleri iyice araştırmalı, tanımaları ve yola öyle çıkmalarıdır. Grafik tasarım bölümü olarak biz amacımız bir grafik tasarımcıyı yetiştirirken onu hem dijital anlamda geliştirmek, hem kuram anlamında ilerletmek, hem ulusal ve uluslararası platformda grafik tasarım sorunlarına çözüm üretebilecek bilgiye sahip olması gibi hedeflerimiz var. Bu hedefler doğrultusunda amacımız, grafik tasarım bölümü olarak amacımız bir öğrenciyi sanatta ve ticarette veya görsel tasarımın tüm alanlarında yeterliliğe sahip olarak buradan mezun etmek. Yalova ilinin merkezi bir konumu olması önem arz ediyor. Bu da iş imkanlarının çokluğu demek. Yalova ilinin coğrafi konumunda önemini unutmamak gerekmektedir. Yalova Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümünü tercih edecek adaylara başarılar diliyorum.